Evet çocuklar, hepinize merhaba. Yine güzel bir çalışmayla e, karşınızdayım. E, ne yapacağız? Bir tavus kuşu çizeceğiz. Elimizi çizerek, e, ellerimizi çizerek bir tavus kuşu nasıl yapılır e, birlikte görelim. Şimdi öncelikle e, elimizi kağıdımızın sol e, kenarına e, yakın bir şekilde, baş parmağımız e, yukarıya bakacak şekilde böyle yerleştiriyoruz. Parmaklarımızın arası açık. Ben e, çizim yaparken keçeli kalem kullanacağım, siyah kalem. E, siz dilerseniz kurşun kalemle başlayabilirsiniz. Hata yaptığınızda düzeltme şansınız olabilsin diye. Şöyle yapıyorum. Baş parmağımı sadece uç kısmını, bakın bu kenarı çizmeyeceğim. E, oraya çünkü diğer elimi koyacağım. Aşamayla izlerseniz daha doğru sonuçlar elde edebilirsiniz. Parmağımın sadece bu kısmını çizdim. Ee, bakın şöyle diğer parmak. Ellerimiz biraz boyanabilir. Keçeli kalemle boyamak böyle bir sonuç verebilir. Evet. Elimin bir kısmını çizdim. Şimdi e, diğer elimi aynı, hemen hemen aynı açıda e, parmağımı, baş parmağımı çizdiğim noktaya yerleştiriyorum. Bakın şöyle siz de kontrol edebilirsiniz. Aynı paralelde, aynı hizada olsun diye. Şimdi diğer tarafı çiziyorum. Şöyle yapalım. Evet, kanatlarını açmış şekilde bize doğru bakan bir tavus kuşu. Burada anneden babadan yardım alabilirsiniz. Abiden abladan yardım alabilirsiniz. Evet, e, tavus kuşu figürümün genel hatları ortaya çıktı. Şimdi şöyle yapıyorum. Ellerim de kirlendi. E, kağıdıma sürdüğümde leke yapıyor. E, siz bu konuda dediğim gibi kurşun kalem kullanırsanız daha iyi olur. Ben çok net görünsün, siz daha iyi görebilin diye keçeli kalem kullandım. Şöyle yapacağız. Tavus kuşumuzun baş kısmı buraya gelecek. Bakın iki küçük yuvarlak yan yana çiziyorum. İçlerine küçük içi dolu yuvarlaklar ekledim ve gözleri tamamladım. Alt tarafa iki gözü birleştiren bir çapraz çizgi, ikinci çapraz çizgi ile kuşun ağız kısmını yaptım. Şuraya da tepe kısmına da isterseniz şöyle tüyler ekleyebilirsiniz. Evet.
Evet, daha güzel oldu değil mi? Şöyle yapalım. Şimdi ee, şu kısma tavus kuşumun gövdesini çizeceğim. Bakın elin iç kısmına. Bir tane de şöyle hafif oval bir çizgi sol tarafa, sağ tarafa çizdim. Ellerimi şurada yarım kalan çizgileri, boşlukları tamamlıyorum. Ve bu alt kısmı da şöyle getirdim, getirdim. İsterseniz şöyle yapalım, tamamlayalım. Daha kolay olsun sizin için. Ee, bu alt kısma da şöyle yapacağım. bir, iki oval çizgi çizdim. Altını kapattım. Bir tane de bir, iki oval çizgi çizdim. Alt tarafını kapattım. Bacakların başlangıcını yapmış oldum. bir, iki, bakın kısa çizgi yaptım. bir, iki kısa çizgi yaptım. Bacakları devam ettirdim. Şimdi ayaklar kısmı. bir, iki, üç çizgi. Bakın bir tane de buraya bir, iki, üç çizgiyle ayaklarını tamamlamış oldum. Evet, biliyorsunuz çok süslü bir e, kuş, tavus kuşu. Ne yapabiliriz? Bu kanat kısmına böyle oval hareketler, oval hareketler böyle göz gibi. Biliyorsunuz onların kuyruk tüylerinde böyle süslü görüntüler var. Şöyle çizgiler, dik çizgiler yapabiliriz. Ee, şuralara da ovaller ekleyebiliriz. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şöyle yapalım, dik çizgi, bir oval, dik çizgi, bir oval, dik çizgi, bir oval, dik çizgi, bir oval. Çocuklar bunları çizerken yani dediğim gibi yardım al- alabilirsiniz. Ee, hiçbir sorun yok. Hatta özellikle öyle yaparsak daha güzel olur. Birlikte yapalım değil mi?